Yapayım ilk başta, daha rahat oluyor o zaman. Şöyle bir normal türban yaptım.
O zaman istedim altına şuraya.
Altta sıfırladım bunu. Şu şekil. Şuradan kapattım.
Kılçık verelim mi hocam?
Arkası boncuklu yine var mı kolunuzda?
Buyurun.
Çünkü heh, tamam canım.
Kumaşın enine kullanıyoruz.
He he enine. Şimdi çapraz istiyor müşterimiz önünü. Ama yanaklarını da kapatmak istiyor. Tut bir tane burayı.
Buna kaç metre kumaş istememiz gerekiyor hocam? İki mi yine?
Ya iki metre ya da iki şal.
İki.
Biriyle kapatmak için. Ya mesela bu hafta gelenler bir buçuk metre getirmişlerdi. Bu tarz modelleri hep istediler, yaptım.
Ben kendi ellerimi yapabilirim dolmuş.
Zaten bu elimizdeki kumaş da şu an bir buçuk metre.
Evet.
Ama iki metre olunca sizin için daha rahat olur.
Üçgen yapacak azalsın.
Yine aldık. Şimdi aynadan çalışıyorsunuz mutlaka. Şu an ben önünü göremiyorum tam.
Evet.
Olduğu kadar artık. Tut bir tane yine. Yani bir şey söyleyeyim mi? Canlı mankende çalışmak daha güzel. Canlı müşteriye yapmak çok rahat.
Ben, ben hep modeli yine batırdım ona göre.
<laughs>
Kafanı kırarım.
Batırma.
<laughs> Çığlık atarım. Direkt batırırsa batırırım.
Ayşegül'ün Başının başında
Yine aldım.
Aynen.
Bakın geriye gidiyorum yavaş yavaş. Önden doğru duruyor mu bu arada?
Duruyor hocam.
İdare eder. Bakın kayma ihtimali olabilir. Şuraya mesela bir tane iğne atın eğer kayma ihtimali varsa. Tutar yani. O zaman kaymaz kumaşınız.
Yok yok.
Şu makyajı yapalım, şey yapalım.
Yani kafesine misin?
Bakın şu toplanıyor ya, ben elimle onu geriye alıyorum. Düzeltiyorum.
Ortasındaki.
Hocam bir tane de iki şallı uygulama gösterir misiniz?
Olur.
Bir de hocam böyle sarma yapıyorlar ya şeyden.
O, o şeyden, o yumuşak tüllerden istedim ya sizden.
Hı.
Ondan yapacağız. Ben onları o yüzden istedim. Hayal tülden olmuyor, zor oluyor. Hayal tülden olur. Ama güzel kumaşlar varken niye kendinizi zorlayasınız değil mi?
Ama kadının yüzü burnu çok güzel olması lazım. Çirkin bir kadına da koca kafalı olur yani.
Şimdi o sarma modelleri istedikleri zaman modeli size müşteri mutlaka randevu almaya gelmiyor mu?
Ona, ona da dikkat edeceğim.
Modeli size gösterecek. Siz de ona göre yönlendireceksiniz. Kumaş isteyeceksiniz. Bu kumaşları tanı, kumaşları tanıyın arkadaşlar.
Şi- Hangi kumaşa göre kaç metre olduğunu hani öyle bir ön bilgilendirme yapar mısınız?
Yani şimdi bu modellerde en ideal kumaşlar multi şifon, unutmayın. Krep şifon, janjan şifon zor bir kumaştır biraz. Mümkün olduğu kadar istemeyin ama getirdiği zaman da yapmak zorundasınız. Hayal tül e, farklıdır.
Hocam zaten elbiselerini şu.
Sarma modeli için hayal tül sıkıntı.
Anlamıyorum, çok zor diyorum, anlamıyorum.
Bu normal
O yüzden
Önünü yuvarlak
şey elbisesi.
likralı tül
istiyor.
Ben onun önünde bakayım.
sarma modellerinde daha ideal oluyor.
Benim canım çok zor oluyor. Çok zor oluyor.
Ben o yüzden sizden o kumaşları istedim.
Bunlar çok zor bir insan. İşte <laughs> anlayışsız insanlarla uğraşmak.
Şöyle tut bana. E, bu kadar yeterli. Diyelim ki müşterimiz arkadan istiyor bunu. Eğer arkadan istiyorsa şöyle parçamızı aldık. Şu şekil. Buradan yine kılçık atıp bitiriyoruz. Kumaşımızı içine gömüyoruz. Tamamen kapatıyoruz. Tamam mı? Şöyle. Önüne bir tane aksesuar taktık mı bitti.
Ha, burası ama eşit mi olması lazım değil mi hocam?
Ha ha tabii. Ben şu an aynada çalışmadım ya, tekniği göster.
Ha, anladım.
Ama diyelim ki yanaklarını kapatmak istiyor. Bunu yaptık. Önünü de kapatmak istiyor. Yanaklarını kapatmak için de arkadaşlar şöyle aldık. Bakın. Şuraya bir tane iğne attım.
Yok yok, ondan değil, sen bana demedim diye diyorum. Sen sen demedim zaten.
Evet, bu iki metre olsa daha iyi oluyor galiba. Değil mi?
Yani iki metre oldu mu daha rahat oluyor.
Arkası biraz.
Şimdi burayı da ben şöyle yapıyorum mesela. Orası temiz görünsün diye. Şöyle bunu içine de gömebilirim.
O zaman ikinciyi üstten mi geçiyorsunuz?
Hı hı. Şekil. Mesela bu kısa tarafı var ya, bakın. Şurayı kullanmayacağım. Onu arkayı kapatacağım. Şu kısa tarafla önünü düzgün bir şekilde getirip kapatıyorum. Kumaşımız biraz şöyle tut.
Ya zaten taşlı aksesuarlar olduğu için potukları kapatıyor.
Evet. Ya şey, sizin profesyonelinize kalmış. Zaten genelde de herkes hakim yaka giydiği için burası direkt elbiseyi kapatıyor şeyi. Bununla da bakın uzun tarafımla da şu şekil tamamen kapatıyorum. Arkadaşlar.
Çok güzel oldu.
Anladınız mı? Bu modeli isteyenler oluyor şu an.
Ne yapayım? Eli oradayken geçelim.
iki metre kumaş veya bir buçuk metre. Bu bir buçuk metre.
Hocam iki metre garanti. Fazlası arkadan kes.
Daha iyi olur. Sarkıtma da yapı isteyebilir ama genelde istemiyorlar. Ya zaten bu modele burası sarkıtma yakışmıyor. Çünkü burası eğer hicapsa buranın derli toplu durması lazım. Ha ayrıca duvak istiyorsa takabilirsiniz. Şuraya bir tane de aksesuar veya buradan bitti. Anladın mı herkes?
Evet.
Ben size tekniği kolay gösterdim. Normalde hicabı böyle başlatırdım. Herkesin kafası karışırdı.
Dün akşam zaten kardeşime ben
Onu göstermek istemiyorum.
Aynen.
ters taraf yaptırdım.
Bu daha iyi, kolay.
YouTube'da o var mesela hocam.
Hı hı.
Yani yapmaya çalıştım biraz.
Kafa, kafa karışıyor. Kafa karışıyor.
Aynen. Bu daha
Da, yani kolayı varken bu daha kolay.
Bunun adı hicap mı?
evet.
Hı hı, önü hicap.
Hicap.
Hicap model dediğimiz budur. Direkt önden başlama. İki şaldan dediniz ya. Farz edelim ki şunu yaptım. Tek şaldan bunu yaptım, bitti.
Evet.
Geldik ikinci şala. Şalım kalmadı. İkinci şaldan var mı orada hocam? Ver onu bana. Bunda o ver ver fark etmez.
Aa, o kırmızıyı ver. <laughs> Bu kırışık ya. Yaptık. Burayı bitirdik. <clears throat> Şöyle düşünün. Küçük şaldan yaptık modeli. Şurası böyle kaldı. Burayı yaptık sadece. Yanaklarını da kapattım. Geldik ikinci şala. İkinci şalla da kapatmak çok kolaydır. İkinci şalı da tekrar katlayın şöyle. Tamam mı? Şu şekil. Aynı renk düşünün bunu arkadaşlar. Çünkü kötü hayal etmeyin. İki yandan iğneliyorsunuz. Tut burayı kızım. Şuradan iki yandan iğne atıyoruz. Hayal tülde de bu tekniği kapat-, kullanacağız. Zaten daha iyi anlarsınız ne demek istediğimi. Burayı da kilitliyoruz. Ondan sonra arkaya doğru götürüyoruz.
Hocam yanağa iki, kum, iki, iki kat kumaş mı geliyor?
Bir tarafını uzun, bir tarafını kısa bıraktığınız zaman arkadan, e, şalın ucunu uzun istiyor ya, şöyle sarkıtma da olur.
Geriden
Şunu da aldığınız zaman, böyle kilitlediğiniz zaman şuradan o, o diğer ucu uzun kalır. Şu şekil.
Peki hocam yanak kapandı ya bundan.
Hı hı.
İlk şeyden mordan.